Rusya Karabağ'dan çekiliyor mu? Kremlin sözcüsü Dmitriy Peskov, Karabağ'da konuşlanan Rus Barış Gücü birliklerinin bölgeden çıkmaya başladığını söyledi. Peki nasıl oldu? 27 Eylül 2020'de başlayan ve 44 gün süren 2. Karabağ Savaşı 10 Kasım 2020'de Azerbaycan, Ermenistan ve Rusya liderlerinin üçlü bildirisiyle sona ermişti. Bildiri gereği Karabağ'da Ermeni nüfusun bulunduğu yerleşim birimlerinin ve Laçin Koridoru diye bilinen Hankendi-Laçin yolunun güvenliğini sağlamak amaçlanmıştı. Bunun için bölgeye 1960 askerden oluşan ve Rus Barış Gücü diye isimlendirilen Rus birlikleri yerleştirilmişti. 5 yıl süreyle yerleştirilen Rus Barış Gücü'nün görev süresinin 10 Kasım 2025'te bitmesi öngörülüyordu. Ancak beklenilen gibi olmadı. Peskov konuyla alakalı sorulara "Evet, bu gerçekten öyle" cevabı vererek çekilme kararını doğruladı. Videoyu beğendiyseniz kanalımıza abone olabilir, arkadaşlarınıza göndererek bizi destekleyebilirsiniz.